Selam arkadaşlar. Evet, artık kamerada nereye baktım belli olmasın diye gözlük taktım.
Şimdi Kübra bir getiriyorsun.
Ben önce işe gideceğim, ondan sonra arkadaşlarımın yanına geçeceğim. Arabaya şimdiden terlik ve matı indiriyorum. Çünkü yoga videomuzun bir günde Sener'le beraber orada yapacağız. O yüzden önce işe, sonra bir eve uğrarız, ondan sonra arkadaşlarımın yanına. Tabii ben biraz şey tipinde bir insanım. Böyle ben biraz şey, <laughs> arkadaşlarım bensiz bir yere gitmiyor. Yani aslında yani haberim olsa da olmasa da bensiz bir yere gittiklerinde aklım orada kalır ve böyle tüm gün biraz teklerim. Çok fazla odaklanamam yaptığım işe. O yüzden şu an aklım orada. Umarım bensiz çok eğlenmezler. Neyse işte görüşürüz arkadaşlar. Gözlüğüm nasıl? Şimdi size ektiğim fasulyeleri göstereceğim iş yerinde. Bizim bu, burası sera. Şu tarafta benim olduğum yer. Buranın işte arka tarafını biz bir şeyler ektik. Hem bizim aşçımız ekti hem de ben ektim yengemle. Şimdi size ektiğim fasulyeleri göstereceğim. Bayağı da büyümüşler. Bunları bizim aşçımız ekti. Şurayı ben ektim. Hemen de çıktı ha. Bir hafta belki oldu olmadı. Sonra şurada da işte birkaç, birkaç tane stil ekmiştim. Şunlar. Böyle. Arkadaşlar saat sayıyoruz.
Ben
<laughs> Az kaldı. Bugün Dilek abla da bana bağımlı. <laughs>
Evet, onunla birlikte gideceğim. O yüzden saat üç olmasını bekliyoruz.
Evet.
<laughs> Saat üç oldu.
İki buçuk gibi de kaçabiliriz. O sorun değil.
Sıkıntı değil. Patron biziz. <laughs> İşte.
Aynen. <laughs> Amcam, bir de amcam tarlaya gitseydi eğer.
Aynen, o gitseydi patron biziz. Yani gidebileceğiz.
Çok rahat.
Aslında bir bu taraflara gidebiliriz. Kırbaşı yolu da yapabiliriz.
Aslında evet, bir gidip gelebiliriz.
Hava güzel.
Buradayım.
Burada.
<laughs> Ben buradayım.
<laughs> Değil.
Merhaba. Tırtılımız da önümüzde. Da çok gözükmez bence şuralarda da.
Evet, gözükmedi. Aynen orada bir yerde işte.
Her neyse arkadaşlar, geldiğimiz yer çok güzel. Gerçekten. Biz biraz piknik <laughs> temasındayız. Hani şey, artık bu neslin çocukları pikniği şey olarak yapıyor ya, marketten bir şeyler alıp oturuyorlar.
Biz evet.
Biz de o şekilde yapıyoruz.
Şu an çok farklı kuru yemiş falan.
Dilek abla kahve içiyor ama ben sabahtan beri beş tane falan kahve içtiğim için artık kalp krizi geçirmek istemediğim için de link içiyorum.
Link içiyordu ama döktü.
Evet. Onu da döktüm.
Döktü.
O yüzden sadece kraker yemeye devam.
İçemedi.
Size etrafı da gösterelim.
Evet.
Hadi, hadi göster o zaman.
Gösterelim göstereceğiz.
<laughs> Hadi göster.
Nasıl göstereceğiz?
Ben zaten yanımdakine çekim yaptırmayı da çok severim arkadaşlar.
Gösteriyorum.
Arkadaşlar bizimle birlikte tadım vakti yine. Ben şey, benim videolarımda sürekli bebek yemekleri, bebek malzemelerin tadımı var.
Evet. <laughs> Takip ediyoruz.
Şey mi güzel?
Evet, ben beğendim bunu. Takoyu merak ettim. Sanki acı gibi geliyor. Taco neydi?
Ya.
Taco acı mı?
Açıyorum.
Ha, şu dışındaki şey. Bak şunun dışına bak. Ne deniyordu buna? Mısır şeylerinde de oluyordu ya. İsmini bilemediğim şey.
Kafama mı düştü?
Yok. Yok. <laughs> Sakin.
Düşmüş olabilir.
Ama düşmüş de olabilir gerçekten.
Al bak.
Her yer dolu. Geliyor. Bak.
Şey, soslu fıstık var ya.
Hı hı. Aynen aynen. Bence ondan.
O.
Çok güzel.
Sadece birazcık sosu farklı. Aa, üstüme düşmüş bir tane.
Her yerimiz doldu.
Üstüme düşmüş deyip atma.
Geziyor. Hepsi bir yerde. Bu kapattı kendini bu da.
Evet, bakalım.
Ay.
Arkadaşlar biz burayı Dilek ablayla beraber geçen hafta keşfettik. Böyle biraz e, Kırbaşı diye bir köy var. O yol ayrım, ayrımına değil de Tahir Köyü ayrımından girdik. Düz gittik. Ya büyük ihtimal burası birine ait olabilir. Her neyse. Baya böyle zaten bulduğumuzda da çok sevindik. Çünkü bizim için şey oldu böyle bir şeyler içmek için kaçabileceğimiz bir yer oldu. Evet. Konuşmam.
Bu kadardı.
<laughs> Ben böyle ben böyle yarım yarım konuşuyorum işte.
Bu kadardı.
Arkadaşlar şimdi e, Bizanslardan kalma bir kale ziyaretine gideceğiz. Buradan Bizanslar kimlerle savaşmış?
Osmanlı.
Osmanlı ile <laughs> savaştıkları kale burası. Ay kanka oraya giremem vazgeçtim.
Bir şey olmaz.
Girersin girersin.
Görüyorsunuz.
Burada ataların bunun içinde savaştı, sen giremiyorsun ot var diye. Nereden kaldı? Burada Sarı Ömer var.
O zaman gidiyorum.
Yılan, fare, ne ararsanız var.
Burayı seviyor musunuz?
<laughs> Kalabalık olunca iyi.
Çeksene Ece'ye sahne.
Aynen ha, ben boş boş salak salak konuşmayayım. Şöyle yandan çek yürürken. Otu
You gotta know the girls around
Nisa, bize oyunu anlat.
Birlikte olmayacak Hayır.
Bu senin oyun değil mi?
Şimdi iki kişi değil ya.
Ya hayır yani ama nice.
Herkes burada bireysel yarışıyor. Ama aynı sorulara.
Aynen. Ha, tamam.
Aynen. Mesela şimdi buraya bir isim yazacağım ben.
Sen resim okuyorsun.
Feyza bunu yapıştıracak burasına.
Yalayıp.
Sonra evet hayır soruları soracak. Ondan sonra kim olduğunu bulmaya çalışacak. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Abi sen.
Rica ederiz.
Aa, yaratıcı.
Düşmez inşallah.
Ben ne yazacağım buldum.
Şimdi
Arkadaşlar merhaba.
Arda'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Kaza yapmama rağmen yine de arkadaşlarımın yanına geldim.
Ha, böyle Kars'ın yanında mı?
Yusuf merhaba demek ister misin?
Yok. Adana var ya.
Yine de arkadaşlarımın yanına geldim. Başta biraz çekinmiştim.
Adana var ya.
Acaba gelmesem mi falan diye ama iyi ki gelmişim. Çünkü şu an bu ortamda olmak beni mutlu etti. Kafam dağıldı açıkçası.
Benim kuzenim orada. Teyzem de yaşıyor.
Az önceki oynadığımız oyun da çok eğlenceliydi.
Onu bilmiyorum.
Geç katılmama rağmen yeterince eğlendim.
Ne? Şeyde üniversitede hocalık yapıyor, aynı zamanda okumaya devam ediyor.
Ki gelmiş. Ağlamaya başlıyorum şimdi.
İstişare yapmamıza izin vermiyorlar. Ben memnunum hayatımdan.
Ya istişare dediğin nedir? Seri Ay bir dakika.
İki aydır eve gelmiyorum. Benim için oyun oynasınlar yani.
Bakacaksın şöyle işine yarıyor mu?
Burayı şey gibi editlemen lazım.
Çiftler halinde.
Sena'dan, Sena okeyde çok kötü birisi.
Evet evet.
Tamam mı?
Tamam.
Oldu mu? Şimdi şurada ben bir röportaj.
Ben ne diyeceğim ama? Dur sen taş çaldığınızı gördü takım arkadaşım.
Evet, ben gördüm.
Ne? Aa. Aa.
Mavi bir şey çaldılar.
Ya ne diyorsunuz be?
Çıkar.
O zaman önce hayır, önce mavi ne olduğunu söylemesi lazım.
Nerede? O kadar sen ne diyorsunuz be diye.
Belki mavi değil.
Takım arkadaşım bu kadar uzaktan mavi renginin görebilmesi bile bir e, şans.
Sayıyorum.
Görmedim, söylediler.
Yalnız bu mavi değil.
Bu kızın gözü kör lan.
Arkadaşlar.
Beni göremiyor.
Bir de görmedim söylediler.
Aynı yerde yemek yiyemiyoruz biz.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Şekere sakladım, çıkarın.
Bu mavi değil, yeşil.
Ya ne fark eder?
Yalan.
Kanka bu mavi mi?
Neyse ki biz bittik.
Bu mavi. Aynen.
Bakın. E biz zaten taş çalsak bile bitemezdik. Bok gibiydi bizim elimiz.
Çok bakmayın, gözünüz kalır.
İlk kaybedişimiz. Bu ilk kaybedişimiz değil. Sena okey de çok kötü birisi. Eli kaybettik onun yüzünden yani. Hep aynı taşı çekiyor, hep aynı taşı çekiyor. Çektiğimiz taşı atıyoruz, çektiğimiz taşı atıyoruz. Bir yere varamadık. Yani böyle olmaz. Ben böyle takım arkadaşı istemiyorum. Böyle kötü bir okey oynama şekli görmedim. İçler acısı durum.
Ya beni Sare'yle grup yapan aklına tüküreyim ya. Ya bir şeye karar veremiyor. Bir taş alıyorum iki saat düşünüyor. Ben şanslı da zaten berbat. Nefret ediyorum ya.
Kaybettik onun yüzünden. Bütün gecemiz mahvoldu. Kapat ya.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bu okeyi biz Aleyna ile beraber kazandık. Asla hile falan yapmadan.
Ve üstümüze oynanıyor.
kendi alın Yok hile yapıyorsunuz, yok hurda yapıyorsunuz. Bir de o kadar çok
kazanamadılar diye yapıyorlar. Burada Bu adada hiç adalet yok.
Çok yavaş oynuyorlar. Atma yapacağım.
Gönüllüler olarak eziliyoruz.
Ve çok yavaş oynuyorlar.
Bu kader ortağım hep Hep bu ortamda oynarım, başka yok.
ki.
Çünkü
ayrı oynarsak kazanamayız.
Evet. Ama şimdi beraber oynadığımız için kazandık.
Şimdi bakın görün yine kazanacağız.
Evet.
Öncelikle tek tek çektirenler utansın.
Bir dakika
lütfen. Öyle mi yapıyor?
İyice aşağı düşme bak sen. Biz e, çok hızlı ve seri bir şekilde oynadık ama Berfin Beliz ikilisi ve özellikle Sare Sena ikilisi aşırı yavaş oynadı.
Onlar oynar, onlar oynarken biz orada iki kere çayı
döktük, temizledik.
yeniledik,
Yani ben e, iddialı takım arkadaşımla beraber finale oynuyorum. Bizden korksunlar.
Evet.
Fighting. Fighting.
Buraya geldik. Sabah kimse iş yapmıyor. Dedim bu buradaki bir tane masum bir kız var. <laughs> Hele ki bakın şu kızın altında Aleyna diye bir kız var. Uyuzun teki. Böyle asla iş yapmıyor. Şakrabanlıklar ilgi çekmeye çalışıyor falan. Ne yaptığını anlamadım. Asla iş yapmıyor. Anca oturuyor duruyor. Ben de ev sahibimiz kız üzülmesin diye sürekli iş yapıyorum sabahtan beri. Bir de erken yat, erken kalktık sabah. Ben bir de geç yatmıştım. Bazı özel sebeplerden dolayı.
Bundan bize ne?
Taşlar çalındı. Herkes bize hakaretler etti. Çok kötü bir muamele gördük. Sözde arkadaşız. Bu ne gergin bir ada ortamı. Sözde burada, burada bir yıl boyunca yarışıp herkes birbirini gösterecek bir ada ortamı var. Herkesin birbirleriyle geçinmesi lazım ama ne oluyor?
Her türlü hile hurda var.
Her türlü
Ben hiç böyle bir yer olduğunu düşünmüyordum.
Ben, Berfin bizim misafirimizdi ve onu o kadar hayal kırıklığına uğrattınız ki.
Her şey çok toz pembeydi. Her şey. Biz Beliz'le çok saf ve temiz duygularla oynuyorduk. Beliz çok bana yardımcı olmuyordu. Biz yine iyi bir takımız. Güveniyoruz kendimize. Biz bu işi adaletli bir şekilde kazanacağız.
Evet.
Tekrardan yatıyor. <clears throat> E, moderatör diyor ki vampir e, kaldır, kafasını kaldırsın birini öldürsün diyor. Sen kafanı kaldırıyorsun mesela Feyza'yı Kaldırmayacak.
Ya o sırada herkes kafasını kaldırsın.
Sen karışma.
Ondan sonra
neye göre kaldırıyor?
Ya görürsem, Hissedersem, duyarsam ya.
vampir olduğun için.
Shut the fuck up. Shut the fuck up.
Ondan sonra diyor ki doktor bir kafasını kaldırsın, birini iyileştirsin diyor. Doktor sadece bir kere kendini iyileştirebilir. Doktor da birini seçiyor. Kafasını kaldırıyor. Eğer kurtarırsa o kişiyi oyun başa dönüyor.
Arkadaşlar oyunumuz bitti. Oyunla beraber burada iki üç arkadaşlık daha bitti.
beş, altı, yedi.
<laughs> Evime yürüyerek döneceğim.
Benim, benim, benim haneme huzursuzluk geldi lan.
Evsiz ve arkadaş.
Biz onun arkadaşı kaç aydır kavga etmiyoruz. Şimdi düşman olduk.
Sen öyle insanları tehdit ederekten.
Konsey böyledir.
Doktor oluyor yoksa gününüzü gösteririm. Vampir oluyor, ben vampir.
Buradan sıfır arkadaşlar ayrılan ben.
Aynen. Sen Beypazarı'nda da yok.
Aynen, benim hemen atılacağım şimdi. Def edileceğim şuradan.
Merhaba. Artık Gürsöğüt de kabul etmez.
Gürsöt, Gürsöt bile almaz beni kapıdan.
Aleyna hak etti.
Köy utandı benden.
Şimdi biz, şimdi biz toparlanıp artık evlere dağılıyoruz.
Köy meydanı dövecekler.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hançeri atacaklar.
Bye bye.
Bye. Bye. Akşam atarsın videoyu.